Kamera amaçlı kullanacağım. Ne yapayım? Kamerayı taşımak zor geldi. Merhaba. Önce hoş geldin. Alıyor alıyor. Şu kolumdakini bir bırakabilsem bir yere. Çıkaramam ki, dur. <laughs> Dur, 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 dur. Yok ya, çanta var.
Bir hızla kötülüğü geriliği boğarız. Karanlığın üstüne güneş gibi doğarız.
Araya girdim galiba.
Hepiniz hoş geldiniz saygıdeğer hocalarım, değerli abilerimiz, ablalarımız ve yaşıtlarımız. Savaştepe Öğretmen Okulu ya da Öğretmen Lisesi mezunu. Çok seçkin, böyle nezih, seçkin bir topluluğun önünde konuşmak da çok kolay değil, takdir edersiniz. Davetimize icabet edip geldiğiniz için hepinize e, dernek yönetim kurulu adına çok teşekkür ediyoruz. E, Bizler, ben bin dokuz yüz seksen yedi Savaştepe Öğretmen Lisesi mezunu olarak katılmış olduğumuz Temmuz Savaştepe buluşmalarında ya da onun dışında münferit tarihlerde yapılan buluşmalarda, Yalova'da, Uşak'ta, Düzce'de, Ayvalık'ta yapılan buluşmalara katıldığımız her ortamda mutlaka söz dönüp dolaşıp bu okulun da bir derneği olmalı e, söyleminden hareketle artık dedik ki bu daha fazla söylenmesin, bir an önce hayata geçsin düşüncesiyle İstanbul'da bulunan Öğretmen Lisesi mezunu seksen beş ve seksen sekiz seksen dokuz yılları arasında mezun olmuş on arkadaşımız bir araya geldik. İstanbul Bayrampaşa'da merkez olacak şekilde e, Savaştepe Öğretmen Okulları Mezunları Derneği'ni kurduk. Bu derneği, okul e, derneğinin ismini özellikle geniş tuttuk. Neden geniş tuttuk? bin dokuz yüz kırk yılında Manisa Horozköy'de ilk olarak eğitmen kursu olarak başladığını zaten hepimiz biliyoruz okulumuzun tarihçesinden. Ardından Köy Enstitüsü, İlköğretmen Okulu, Öğretmen Okulu, Öğretmen Lisesi ve halen Anadolu Öğretmen Lisesi olarak devam eden okulumuzun e, bu okullardan herhangi birinden mezun olmuş ya da en az bir yıl dahi öğrenim görmüş olan arkadaşlarımızın bu derneğe asil üye olarak olacak şekilde bu derneğimizi kurduk.
Eylül ayının on yedisinde bu dernek resmen kuruldu, tescillendi. yirmisinde de tüzüğümüz onaylandı. Şu an hukuken yasal olarak hiçbir engel önümüzde yok. Savaştepe Öğretmen Okulları Mezunları Derneği artık var. Tabii bu çok gecikmişti. Biz bu işin içine girdikten sonra gerek web sayfasından gerek kişisel tanıdıklarımız kanalıyla araştırdığımızda bizim gibi Savaştepe gibi Aydın Ortaklar, Gökçeada, Beşikdüzü, Kepirtepe, Hasanoğlan gibi okulların mezun derneklerine baktığımızda en az dört beş yıl, en, en son açılanın dört beş yıl önce açılmış olan olduğunu görüyoruz. Hatta bazılarının vakıf dahi kurduklarını, dernekten öte vakıf dahi kurduklarını görüyoruz. Ee, bu öz eleştiriyi yapmamız gerekiyor. Biz Savaştepe olarak bayağı bir gecikmişiz. Bayağı bir geç kalmışız. Ki e, o arkadaşlarımızla iletişim kurduğumuzda okulları için bugüne kadar epeyce bir şeyler yapmış olduklarını görüyoruz. Biz bunları kendimize model alıp inşallah biz de Savaştepe Öğretmen Okulu, şu anki adıyla Anadolu Öğretmen Lisesi için dernek olarak hep birlikte sizlerle birlikte bir şeyler yapmak istiyoruz. Bu arada kendimizi tanıtmamız gerekiyor. Ben bin dokuz yüz seksen yedi mezunu Hüseyin Cahit Onay, memleketim İzmir Kemalpaşa. beş yıldır İstanbul'da görev yapıyorum. Milli Eğitim Bakanlığı'nda eğitim müfettişiyim. E, Mesut Alanya arkadaşım bin dokuz yüz seksen beş mezunu, Savaştepeli, e, İstanbul'da vergi müfettişi olarak görev yapıyor. Burada bulunan Ali Aşçı arkadaşımız saklanmış. bin dokuz yüz seksen yedi mezunu Çankırılı. E, kendisi de uzun yıllardır İstanbul'da cep telefonu, telekomünikasyon, kontör, internet vesaire alanlarda faaliyette bulunuyor. Bugün e, bu geziye yanımızdayken İstanbul'a acil dönmesi gereken Cihan Duman arkadaşımız, e, Düzceli bin dokuz yüz seksen dokuz, doksan mezunu. E, onun dışında yönetimde İsmail Odabaş arkadaşımız bin dokuz yüz seksen sekiz yılı mezunu, seksen beş yılı mezunu. E, Karslı kendisi, tanıyan arkadaşlarımız vardır. Bir diğer arkadaşımız da Servet Koçak, bin dokuz yüz seksen altı mezunu. E, o da bankacılık sektöründe faaliyette bulunuyor. Burada bulunmayan arkadaşlarımızın sizlere selamlarını, saygılarını da bu arada iletmiş olalım. İstanbul'da biz on kurucu üyeyle e, bu derneğimizi kurduktan sonra yönetim kurulunda az önce saydığımız altı arkadaşımızla birlikte artık dernek çalışmalarını resmen ve fiilen de yürütmeye başladık.
Ne yaptık? İlk olarak <clears throat> biz e, bu derneği kurduktan hemen sonra e, yirmi dört Kasım gününü de içine alan Edirne'de <clears throat> Edirne Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu birinci Eğitim ve Kültür Festivali kapsamında bir gününün öğleden sonrasında yapılmış olan köy enstitüleri ile ilgili panele davet edildik belediye tarafından. Yönetimden arkadaşlarımızla o panele gittik. Çok verimli oldu. Vali, baş, Vali Yardımcısının başkanlığındaki bu panelde köy enstitüsünde öğrenim görmüş, orada hocalık yapmış çok değerli panelistler bizi e, ciddi anlamda aydınlattılar ve bizim okul yıllarımızı da tekrar bize anımsattılar. Bu toplantının, bu panelin ardından da e, sekiz tane Türkiye'de Savaştepe'de dahil sekiz tane Gökçeada, e, Aydın Ortaklar, Adabelenliler diyorlar onlar aynı zamanda, Beşikdüzü, Kepirtepe, Gönen, Gökçeada ve İzmir'deki Yeni Kuşak Köy Enstitüler Derneği'nin de e, temsil, katıldığı temsilcilerle birlikte bir toplantı yaptık. Bu toplantıda da tüzüklerimizdeki, çalışma hedeflerimizdeki ortak amaçlarımızla ilgili bir takım fikir alışverişlerinde bulunduk. Neydi burada ana görüştüğümüz noktalar? E, son yıllarda, son aylarda diyebiliriz hatta son bir yıl içinde Milli Eğitim Bakanlığı'nın bizim Savaştepe gibi böyle öğretmen okulu, köy enstitüsü kökenli tarihi bu şekilde olan okulları kapatıp yerine Milli Eğitim Bakanlığı'nın başka bir takım okullarını kurmak ya da başka bakanlıklara devretmekle ilgili bir takım planlarının olduğunu öğrendik. Hatta bununla ilgili olarak bundan birkaç ay önce Milli Eğitim Bakanlığı'nın Balıkesir, Milli Eğitim Bakanı Balıkesir'e geldikten sonra e, akabinde müfettişlerin Savaştepe'ye gidip okulumuzun tapusunu alıp onunla ilgili bir çalışma başlattıklarını biliyoruz. Tabii bunun perde arkasında ne düşünülüyor, ne planlanıyor? Bununla ilgili Ankara'da e, Hasanoğlan Mezunlar Derneği Başkanı arkadaşımız bakanlık nezdinde bir takım girişimlerde bulunuyor. Velhasıl kısacası bakanlığın, şu an Milli Eğitim Bakanlığı'nın Savaştepe'de dahil bu tür okulları kapatma ya da başka amaçlarla kullanma gibi bir düşüncesi var. Biz dernek olarak ve diğer öğretmen okulları mezunları derneği olarak böyle bir planın karşısında nasıl bir duruş sergileyebiliriz, ne yapabiliriz, neler yapabiliriz konuştuk. Bununla ilgili kısa vadeli ve uzun vadeli bir takım planlamalar, hedefler koyduk. Bu mezun dernekleri yönetim kurulu başkanlarıyla sürekli iletişim halindeyiz. Bir gelişme olduğunda birbirimizi haberdar ediyoruz. Birbirimizi okullarımızın, mezun arkadaşlarımızın buluşmaları ile ilgili haberdar ediyoruz. Çünkü her bir okul mezun derneğinin mezunlarının kendine göre farklı buluşma teknikleri var. Mesela biz Temmuz ayının ilk hafta sonunda Savaştepe'de buluşuyoruz. Zannediyorum bin dokuz yüz doksan iki yılında başlamış ilk olarak. O günden beri artık geleneksel hale gelmiş bu uygulama.
E, Aydın Ortaklar Mart ayında kendi okullarında buluşuyorlar ve en son iki bin on iki yılında yaptıkları toplantıya bin beş yüz tane mezun katıldığını tabii gururla söylüyorlar. İnşallah biz de önümüzdeki yıllarda bu Temmuz buluşmaları, buluşmalarını dernek amaçlarımızdan bir tanesi de bu. Temmuz'daki Savaştepe okul buluşmalarımızı bugüne kadar olduğundan daha organize, daha sistemli, daha düzenli, oraya gittiğimizde daha nezih ortamlarda konaklayacağımız, yatacağımız şekilde daha nezih ortamlarda ve daha güzel yemek yiyip oradan e, tek bir sonraki sene mutlaka gelmek niyetiyle ayrılmak istiyoruz. Biz dernek olarak bununla ilgili görüşme yapmak üzere dün değil önceki gün e, yedi Aralık Cuma günü sabah erkenden okulumuza gittik. Zaten buradaki bu toplantımızın e, asıl amacı da Savaştepe'ye gelmişken bu çevrede bulunan mezunlarımıza dernek, dernekle ilgili tanıtımımızı yapmak. Cuma günü okul idaresiyle görüştük Savaştepe'de. Okulun sorunlarıyla ilgili hem gözlem yaptık hem okul idaresiyle e, yaptığımız bu fikir alışverişinden bir takım notlar aldık. Okulumuzla ilgili yapılması gereken hakikaten çok şey var. Bizim okuduğumuz yıllara göre şu an Savaştepe Anadolu Öğretmen Lisesi hakikaten tabiri caizse içler acısı bir halde. Yakın zamanda giden arkadaşlarımız, abilerimiz, ablalarımız buna şahit olmuştur. En son biz Temmuz buluşmasına da gitmiştik. En başta bizim zamanında öğrenim gördüğümüz ya da e, yatakhane olarak kullandığımız binalar neredeyse yıkılmak üzere. Bazılarının çatıları çökmüş. Hatta bakımsızlıktan dolayı bazıları da onay alınarak yıkılmış. E, fiziki anlamda okullar, okul binaları ciddi sıkıntı içinde. Okul idaresiyle görüştüğümüzde personel yokluğundan, personel eksikliğinden yakındı kendileri. Tabii biz de dernek olarak bu anlamda ne yapabiliriz'i döndükten sonra <clears throat> kendi aramızda tartışıp yakın zamanda Ankara'ya giderek bakanlık nezdinde bu konuda girişimde bulunmak istiyoruz. Okul idaresi, e, okulda görüştükten sonra ilçe Milli Eğitim Müdürlüğü ile görüştük. Oradan sonra yine bizim okul mezunumuz olan belediye başkanı e, Turgay Bey'in bulunduğu e, Savaştepe Belediyesi'ni ziyaret ettik. Kaymakam Bey ile görüşemedik izinli oldukları için. Ama Kaymakam Bey'in de Savaştepe Öğretmen Lisesi ile ilgili e, bu problemleri masaya yatırıp ulaşmış oldukları fikirle ilgili haberdar olduk. Fikirleri şu ki, şu an İlçe Milli Eğitim Okul İdaresi ve Kaymakamlığın düşüncesi şu. Diyorlar ki biz elimizdeki e, az sayıda personelle üç yüz dönümlük bu okul alanını, bu kadar çok sayıda binayı muhafaza edemiyoruz, kontrol edemiyoruz, bakımını yapamıyoruz. Bu binalar gittikçe e, Yıkılacak hale, çök, eskiyecek hale, eskiyecek duruma gelmişler. Yok olacak hale gelmişler. Onun için şu an ulaştıkları fikir şu. Diyorlar ki, düşünceleri şu: biz okulumuza bir ya da iki tane bina yapalım. Mevcut olan bütün binalardan vazgeçelim. Bir ya da iki binalık bir alanda elimizdeki personelle bu okulu rahatlıkla döndürebiliriz. Şu an öğrenci mevcutları altı yüz, dört yüz yetmiş tanesi pansiyonlu yatıyorlar orada. altı yüz öğrenciyle iki binada ya da bir binada e, biz diğer binaları feda ederek okulumuzu devam ettiririz düşüncesindeler. Biz buna karşı çıktık. Böyle bir şeyin doğru olmadığını, hani ver kurtul anlayışıyla üç yüz dönümden on dönüm, yirmi dönüm alana sıkıştığınızda geri kalan alan ne olacak? Burası da sonuçta okulun milli emlakın e, mülkiyetinde olan okul alanımız. Yıllardır bin dokuz yüz kırktan beri burada eğitim öğretim yapılıyor. Mezunlarımızın burada anıları var, yaşanmışlıkları var. Biz bu binaların bu şekilde kaderine terk edilmesine rıza gösteremeyiz dedik. Bununla ilgili de Hasanoğlan e, Öğretmen Okulu Mezunları Derneği'nin yapmış olduğu çok güzel bir çalışma var. O çalışmayı kendimize model aldık. Biz de önümüzdeki günlerde bununla ilgili altyapıyı hazırlayıp girişimlerde bulunacağız. Nedir bu proje? Hasanoğlan mezunları ilk kurulduktan sonra ilk olarak yine bizim şu an yaşadığımız sıkıntıyı problem bilerek okullarındaki en eski üç tane binayı Kültür Bakanlığı'na tescil ettirmişler. Tarihi ve kültürel değerinden dolayı. Yani sadece tarihi değil, kültürel değeri nedir bu okulların? Bunların her birinin, bu binaların köy enstitüsü binaları olması, duvarlarını, çatısını bizzat öğrencilerin emek harcayarak kendilerinin yapmış olması ve köy enstitülerinin Türk eğitim tarihindeki yeri, konumu, bunların e, Türk eğitim tarihi içerisindeki en kapsamlı, en köklü eğitim kampüsleri, bugünkü adıyla eğitim kampüsü diyeceğimiz eğitim tesisleri olması. Bu sıfatıyla Kayseri'de de benzer bir şekilde bir tescilleme çalışması yapılmış. Hasanoğlan şu an o üç tane binasını tescil ettirdikten sonra da bu üç binayı tarihi dokusuna uygun olarak restore ettirmiş. Bizim de ilk olarak Savaştepe'deki binalarla ilgili hedeflediğimiz, planladığımız çalışmamız bu olacak arkadaşlar. Tabii bunun için bugüne kadar yoktu ama artık bir derneğimiz var, tüzel kişiliğimiz var. Sizlerin bize vereceğiniz, bugün buraya gelmekle en büyük desteği verdiğinizi gösteriyorsunuz. Bundan sonra da üye olarak, üye olduktan sonra da bizim dernek çalışmalarımızda gerektiğinde bize destek vererek, yön vererek, fikirlerinizle, taleplerinizle, tekliflerinizle dernek çalışmalarına yön vererek okulumuzla ilgili mevcut Savaştepe Anadolu Öğretmen Lisesi ile ilgili yapacağımız bu çalışmalarda desteklerinizi bekliyoruz. Kuruluş amaçlarımızın Tüzüğümüzde çok sayıda var ama ben özetle bir iki başlık altında şöyle özetleyebilirim. Malum bütün mezun derneklerinin kuruluş amaçları mezun olan öğrencileriyle mezunlarına ulaşarak bunları, bunlar arasında bir tanışma, kaynaşma, bağı kurmak ve mevcut olan bu bağı görüşmeleri daha organize, daha sistemli hale getirerek geliştirmek. Birinci amacımız bu. İkinci amacımız, başlıca amaçlarımızdan ikincisi de bahsettiğimiz e, Savaştepe Öğretmen Okulu alanını, üç yüz dönümlük alanı ve gerekiyorsa yüz yirmi beş dönümlük çiftlik alanımızı da gelecek yıllara ayakta tutarak korumak, taşımak, eğitim kurumu olarak devam etmesini arzuluyoruz. Tabii bu başka şekillerde okullar olabilir ama biz hiçbir şekilde Milli Eğitim Bakanlığı dışında başka bir kuruma verilmesini arzu etmiyoruz dernek olarak. Bir diğer amacımız da şu an hala hazırda bizim bizden sonra orada öğrenim görmekte olan öğrenci arkadaşlarımız, öğrenci kardeşlerimizin almakta olduğu eğitim öğretim çalışmalarında ve onun dışındaki sosyal faaliyetlerde okul idaresine, öğretmenlere destek olmak. Bu destekle de okulun eğitim öğretimdeki ve bunun dışındaki sosyal faaliyetlerindeki başarısına bir nebze olsun katkıda bulunmak. Bu fikirden hareketle biz e, Cuma günü Savaştepe'ye gitmeden önce ne yapabiliriz'i kendi aramızda sorguladığımızda, okul idaresiyle görüştüğümüzde e, İstanbul
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar.